Ormanın içinde bungalovlarda konaklama imkanı, dere kenarında yemek keyfi. Görüntüler Kocaeli'de Samanlı Dağları'nın eteğinde Yuvacık'tan. Buradaki tesisler dokuz günlük bayram tatilini İstanbul yakınında değerlendirmek isteyenlerin tercihleri arasında.
Bayram tatilini doğayla iç içe geçirmek isteyenler Kocaeli'yi tercih ediyor. Bu tercih esnasındaysa yeşilin binbir tonu, kuş cıvıltıları ve dere sesi onlara eşlik ediyor.
Tesisler İstanbul'a sadece bir buçuk saat uzaklıkta. iki, dört, altı ve sekiz kişilik bungalovların büyük bölümü doldu.
dokuz gün tatil olduğu için burayı tercih ettik. Burası çok güzel, doğayla baş başa.
Bölgede çok sayıda yaylaya ulaşım mümkün.
Ben gerçekten buraya geldiğinizde öncelikle yürüyüş yapmanızı, e, burada çünkü yakın çevrede Şelale, Servetiye Köyü, e, buralar bulunmakta. Aytepe Yaylası, buralara gidebilirsiniz. Menekşe, İnönü, Ercuva, Kayaüstü Yaylası gerçekten çok güzel yerler. Buraları yürüyebilirsiniz.
Tesisler dokuz günlük tatili renklendirecek etkinlikler de hazırladı.
Zipline, bir diğer adıyla Las Teleferi yapabilirsiniz. E, A T V var burada. Parkurda A T V kullanabilirsiniz. Sonra e, takım oyunu paintball yapabilirsiniz. Sonra yine e, burada çocuk oyun alanları bulunmakta.
Tatlı su kaynaklarında tutulan alabalıklar, dere kenarına kurulan sofraların vazgeçilmezi. Yöreye özgü lezzetler de ilgi görüyor.